Bolluk bilincini hayatınıza katmanın ilk adımlarını öğrendiniz. Peki ya, bir üst seviyeye geçmeye hazır mısınız? Başlamadan önce bugüne kadar yayınlamış olduğumuz videoları seyretmediyseniz seyretmenizi öneririm. Bugün, bilinçaltınızı daha derinden dönüştürecek, bolluk akışınızı hızlandıracak ve hayatınıza daha fazla zenginlik, fırsat ve bereket çekmenizi sağlayacak ileri seviye teknikleri paylaşacağım. Konumuza geçmeden bu tarz içeriklerin devamı için videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bölüm 1: Bolluk frekansına uyumlanma. Her şey enerjidir. Para, fırsatlar, aşk. Bunların hepsi belirli bir frekansta titreşir. Peki, siz şu anda hangi frekanstasınız? Bolluk frekansına girmek için yapmanız gereken 3 temel şey var. 1. Enerji alanınızı temizleyin, negatif düşünceler bolluğu engeller. Sabah ve akşam kısa bir enerji temizleme ritüeli yapın. Derin nefes alarak, bolluk içimde, ben bolluğun içindeyim, olumlamasını tekrar edin. 2. Zihinsel konumunuzu değiştirin. Bolluk zihniyetine sahip insanlar, parayı kazanmak zor, yerine, para bana kolayca ve doğal bir şekilde akıyor, der. Kendinize sürekli tekrar ettiğiniz inançları fark edin ve olumluya çevirin. 3. Yüksek frekansta beslenin, yediğiniz yiyecekler, düşündüğünüz şeyler, izlediğiniz içerikler frekansınızı yükseltir veya düşürür. Bolluk frekansında kalmak için düşük titreşimli ortamlardan uzak durun. Bölüm 2, 21 günlük bolluk ritüeli gerçek dönüşüm tekrar ile olur. İşte 21 gün boyunca uygulayabileceğiniz, hayatınızı değiştirecek bir bolluk ritüeli. 1. Günlük bolluk şükranı, sabah 5 dakika. Gözlerinizi kapatın ve, hayatımdaki bolluk için şükrediyorum, deyin. Sahip olduğunuz her şeyi düşünün ve gerçekten hissedin. 2. Yatmadan önce para meditasyonu, gece 5 dakika. Gözlerinizi kapatın, kendinizi finansal özgürlüğü yaşamış gibi hayal edin. Bolluğu hissettiğinizde, beyniniz bunu gerçek olarak kabul eder. 3. Günlük, küçük bir bolluk eylemi birine içten bir şekilde teşekkür edin. Ufak bir bağış yapın veya birine yardım edin. Maddi veya manevi bir şeyi paylaşın. Bölüm 3, Zenginlerin kullandığı 3 bolluk prensibi. Bolluk sadece parayla ilgili değil, bir yaşam tarzıdır. Dünyanın en başarılı insanlarının ortak 3 bolluk prensibini uygulamaya ne dersiniz? 1. Para, harcanmak için değil, büyümek içindir. Zengin insanlar paralarını harcamaz, onu büyütürler. Yatırımlar yapın, yeteneklerinize yatırım yapın, finansal okuryazarlığınızı artırın. 2. Bolluk, paylaştıkça çoğalır. Her gün birini desteklemek için küçük bir şey yapın. Bolluk akışı, verdikçe çoğalır. 3. Duygusal bolluk, eşittir, maddi bolluk. Zenginlik sadece maddiyat değildir. Ruhunuzu beslemeden, gerçek anlamda zengin olamazsınız. Son söz. Bugün sizlerle ileri seviye bolluk tekniklerini paylaştım. Şimdi size bir sorum var. Bu tekniklerden hangisini hemen uygulamak istiyorsunuz? Yorumlara yazın, sizinle tartışalım. Yeni bolluk çalışmaları için kanalı takip etmeyi unutmayın.